Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün mahalleden bir kardeşimize motor almaya gidiyoruz. Video konusu bulamadığım için video çekemedim. Dedim bari motor almaya gidiyoruz. Bir video çekeyim. Ben tekim. Arabayla geliyorlar, bir de motor gidiyor. Şu araç, bir de motor, Fido. Evet arkadaşlar, bakacağımız motor da Pulsar. Dün de gittik bir tane Pulsar'a. Beğenmedik. Çok masraflı bir motordu. Masrafsız diye gittik. Bir sürü masrafı vardı. Evet arkadaşlar, motoru almadık. Pazarlıkta anlaşamadık. iki yüz lira inmedi. iki yüz T L inmediği için almadık. on dört iki yüz elli idi. yirmi beş binde. Yani Pulsar'a on dört milyar da çok da. İşte millet yazıyor yani piyasaya göre o öyle yazmış, bu böyle yazmış diyerekten yazıyor. Şimdi motorcuya gittik. Orada da sadece scooter vardı. Şimdi başka bir motorcuya gidiyoruz. Böyle bayırlardan inerken genelde vitesinize takın. Herhangi bir şey durumunda bir de yüksek devirde insin motor böyle. Böyle şey yaparsanız hızlı iner. Yani yavaş inmek istiyorsanız, frene de basmak istemiyorsanız normal vitesinizi bire ya da ikiye takın.
Öyle sürebilirsiniz. Bayırdan inerken vesaire.
Sabri Genç Motovlog.
Evet.
Abi biz seni çok seviyoruz ya.
Eyvallah kardeşim.
Ailecek oturup izliyoruz vallahi.
Eyvallah.
İyi yapıyorsun abi.
Sağ ol. Videoyu paylaşabilir miyim?
Paylaş abi. Allah'a emanet abi.
Eyvallah. Yok çünkü şey, demin de biri geldi, bakmaya geliyorlar dedim, ayıp olmasın. He. Yoldan gelmişsiniz. Bu ha pardon. Merhaba. Köpek için değil mi?
Evet, doğru yere mi geldim?
Kö- köpek benim diyecektim ya. Şuradan hemen geliyorum. Tamam.
Sakin ol abi, köpek sen değilsin.
Motoru boyamış lan bu.
Bunun piyasası ne kadar abi ya?
kırk iki.
Ben de motoru değiştireceğim de bu da çok büyük ya.
iki bin on altı. Çok gereksiz ya. yedi yüz elli C C şehir için olmuyor. Yakıt olarak yarıyor, kullanım olarak.
Bu şey miydi bu? O debriyajlı mı bu?
Bu X.
Ben bir şey demiyorum.
Bu debriyaj.
Bunların bir de şeylisi vardı herhalde.
D C T var, S var. Onlar şurada. Motor olarak iyi. Buradan
Yaptıysa.
Ha, aynen.
Ama sıkıntı oluyor.
İyi.
Fıtırcıklı hayvan bu.
Ya.
Bunun fiyatı da kırk milyar küsürmüş. yedi yüz elli N C Honda.
Evet. Her şey var.
Hayır, iki tane gösterdim karşı orada İlk
Burada da bir tane Fingo var.
O şeyin kartını atın ne oluyor veterinerin. Ben bir konuşayım da iğnesi yaptırırım buna. Ona ben tedavi oluyor.
Bana gelmez. Ben vitesli motor seviyorum. Evet arkadaşlar. Motoru aldık. Pulsar iki yüz. Biraz kozmetik olarak masraf var da motorunda herhangi bir şey yoktu. Belki video çekerim onunla da. Bakarız.